Merhabalar arkadaşlar, Baba Programlar kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda sizlerle daha önceden e, iki bölüm halinde işlediğimiz Markdown eğitimlerinin e, devamı niteliğinde bir video yapacağız. Bugün de e, iOS uygulaması e, üzerinden gideceğiz. mWeb isimli bir uygulamayı kullanacağız. Ben açıklama kısmında uygulamanın iOS bağlantısını da koyacağım. Bu uygulama arkadaşlar iOS ve Mac üzerinde çalışan çok güçlü bir uygulama. E, Mac tarafında e, tabii daha güçlü ve bildiğiniz gibi aslında ücretli bir uygulama normalde Mac tarafında ama iOS tarafında ise ücretsiz bir şekilde biz bu uygulamayı kullanabiliyoruz. Aslında e, bu uygulamanın abonelik ücreti de var ama bunlara ihtiyacımız olmadan bizim işimize yarayacak şekilde biz bu uygulamayı kullanabiliyoruz. Şimdi gelin bu uygulamada neler yapabildiğimize detaylıca bakalım. Şimdi mWeb uygulamasını e, açalım.
M
mWeb uygulamasını arkadaşlar ilk açtığınızda Toolbar Show Hide Side Menu diye bir şey çıkacak.
M Toolbar show hide menü. Düğme.
Bu önümüze bir buton çıkacak. Bu uygulamanın tasarımı arkadaşlar birazcık değişik. Ben iOS uygulamalarını tanıtırken genelde süpürerek gezmem. Çünkü e, uygulamanın tasarımını gözünüzde canlandırmanız sizin ileriye dönük olarak kendinizi geliştirmenizde daha büyük fayda sağlayacaktır. O yüzden ben kesinlikle uygulamaları tanıtırken süpürme hareketiyle mümkün olduğunca uygulamaları size göstermem. İşte bir süpürelim, şu düğme şu işe yarıyor, şu düğme şu işe yarıyor diye göstermem. Elimi o düğmenin üstüne koyarım ve siz de o düğmelerin nerelerde olduğunu ben, benim tarifim sayesinde uygulamaları kullanırken daha iyi anlarsınız. Şimdi arkadaşlar önce elimizi ekranın sol üstüne bir koyalım.
Belki toolbar A. Düğme.
Evet.
Toolbar show hide menü. Toolbar show hide menü.
Toolbar Show Hide Side Menu en solda.
Düğme. Belki menü.
Zaten VoiceOver belki menü diye bir şey söylüyor. Yani bunun menü olabileceğini görseldeki, yani ikondaki nesneyi tanıyarak buluyor. Şimdi arkadaşlar bu menü bizim klasörlerimize e, ve ayarlarımıza ulaşabileceğimiz menü. Onun sağında Toolbar A A diye bir menü var ama bu şu.
Toolbar A. Düğme.
Bu Markdown'la yazı yazarken ya da H T M L e, modunda gör, ön izleme yaparken burada yazının büyüklüğünü, işte ne bileyim e, karakter setini falan ayarlayabileceğiniz bir menü bu. Bunu genelde kullanmıyoruz. Şimdi ekranın sol en altında arkadaşlar
Toolbar list. Düğme. Belki menü. Belki menü.
burada list diye bir menü var. Bu şu işe yarayacak. Bunları şu anda işe yarıyor gibi göründüğüne bakmayın. Aslında tıkladığım zaman işe yaramayacaklar ama bu e, yazdığımız metindeki kelime sayısını, işte e, kaç başlık olduğu gibi bilgileri öğrenmemizi sağlayacak olan kısım.
Toolbar star. Düğme.
Onun yanında e, yazdığımız belgeyi e, favoriler kısmına ekleyebilmemiz için gerekli olan bir tuş olacak.
Belki yıldız. Belki yıldız.
Toolbar preview. Düğme.
Yanında ana ekran düğmesinin hemen ortasında preview, yani ön izleme düğmesi, H T M L ve Markdown arasında geçiş yapmamızı sağlayacak.
Toolbar düğme. Belki ekle.
Bu add de arkadaşlar ee, ana klasörümüze yeni bir Markdown dosyası yaratmamızı sağlayacak.
Share. Düğme.
En sağdaki share menüsü de H T M L olarak panoya kopyalamamızı, Markdown dosyasını biriyle paylaşmamızı sağlayacak ücretsiz kullanabileceğimiz seçenekler var. Buradaki paylaşım seçenekleri için bazı seçenekler ücretli. O yüzden burada bazı e, ayarlarımız da var. Şimdi arkadaşlar burada sol en üstte biz önce Toolbar Show Hide Side Menu e, butonuna bir tıklayalım.
Toolbar show hide menü. Düğme. Belki menü. Belki menü.
Çünkü burada yapmamız gereken bir şeyler var.
Belki menü. M Cloud Documents. Geri düğmesi.
Şimdi Cloud Documents geri düğmesi diyor. Biz bir geri gidelim. Çünkü e, yapmamız gereken bir ayar var bizim.
Home. Geri düğmesi.
Şuradan Home'dan da geri gidelim. Şimdi arkadaşlar önce Settings'e bir girelim.
Toolbar settings. Toolbar settings. Düğme.
E, çünkü Settings'te bu uygulamayı ilk kurduğunuzda yapmanız gereken bazı ayarlar var.
Settings. Başlık. Done. Düğme.
Şimdi Settings başlık. Bir sonraki öğe Done düğmesi, yani bitti düğmesi. Buna basacağız bütün işlerimiz bittiğinde.
Buy mWeb. Başlık.
Şimdi mWeb'i satın al diyor.
Buy mWeb for iOS Türk lirası işareti elli dokuz virgül doksan dokuz.
Buradan elli dokuz liraya aldığınızda uygulamanın bütün özellikleri sizin için kullanılabilir hale geliyor. Onlar nedir? Yani işte belgenizi H T M L dosyası olarak döküm alma, işte belgenizi bazı blog sitelerine yükleyebilme. Mesela medium nokta com'a e, eğer orada bloggersanız, medium nokta com'da yazılar yaz-, yazıyorsanız e, oraya otomatik olarak burada yazdığınız makalelerinizi paylaşabiliyorsunuz vesaire vesaire. Bir sürü kullanışlı özelliği var. E, ayrıca telefonunuzda yazdıklarınızı işte Mac ortamında Mac kullanan arkadaşlarınız devam edebiliyorsunuz. Bir sürü güzel özelliği var. Bunlara bakarsınız eğer alma niyetiniz varsa.
Restore Purchases.
Satın almaları geri yükle diyor. Buradan eğer daha önceden satın alıp telefonunuzu formatladıysanız ve yeniden uygulamayı indirdiyseniz buradan basıp satın alınmış özelliklerinizi geri kazanabiliyorsunuz.
The free version of mWeb can't use publishing service. Can't create the document in the iCloud, Dropbox and Library. mWeb is not a subscription app. You can buy mWeb for all features.
Burada işte uygulamanın e, ücretsiz versiyonunda iCloud'da paylaşım yapamayacağınızdan falan bahsediyor.
General. Başlık.
Evet, genel seçeneklere geldik arkadaşlar.
Show local picture in editor. Anahtar düğme. Kapalı.
E, yerel resimleri editörde göster, anahtar düğme kapalı diyor. Bu kapalı olsun.
Show local picture as thumbnail. Anahtar düğme. Kapalı.
E, parmak ucu görünümünde e, resimleri göster diyor. Bu da kapalı olsun. Bizim işimize yarayacak bir şey değil zaten bu.
Autocorrect to list numbering and typing. Anahtar düğme. Açık.
E,
Autocorrect to list numbering and typing. Anahtar düğme. Açık.
e, otomatik olarak e, düzelt, eğer liste, numaralı liste yazıyorsanız yaz, yazarken düzelt diyor. Evet.
Insert spaces instead of tabs. Anahtar düğme. Açık.
E, tab yani sekme işaretinin yerine boşlukları koy diyor, açık diyor. Evet, bu iyi olsun çünkü Markdown'da biliyorsunuz girintilemeyi gördük biz. Girintileme kullanmak isterseniz telefonda yazacağınız için sekme karakteri olmayacaktır. E, o yüzden dört boşluk mesela bir tane sekme kabul ediliyor burada. O yüzden kesinlikle bunu kullanmakta fayda var.
Custom keyboard toolbar buttons and slots. üç nokta.
Burada özel bir klavye seçeneğimiz var. Biz birazdan göreceğiz. O klavyedeki düğmelerin yerini istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Mesela işte H başlık seviyesi bir benim klavyenin en sol en üstünde gözüksün. Yanında başlık seviyesi üç gözüksün. İşte yanında başlık seviyesi beş gözüksün. İşte altında başlık seviyesi iki gözüksün falan gibi kendinize göre istediğiniz bir düzende bunu yap- yapabiliyorsunuz ama benim tavsiyem size kesinlikle bunu kurcalamayın. Çünkü düzen o kadar basit ve o kadar alışılabildik bir şey ki yani hiç uğraşmanıza değmeyecek kadar kaliteli düzenlemişler.
Cloud Documents, Library, başlık.
Evet, Cloud Documents Library diyor.
Enable iCloud, anahtar düğme, kapalı.
Enable iCloud kapalı arkadaşlar. Bunu açarsanız uygulamanın ücretini ödemenizi istiyor.
Enable mWeb for Mac Library, anahtar düğme, kapalı.
Mac Library için de ücret ödemenizi istiyor. Zaten Mac'teki uygulamayı da satın almış olmanız gerekiyor.
Library Location.
<coughs>
iCloud Drive, H çizgi H çizgi M alt çizgi Documents alt çizgi Library.
Eğer iCloud e, açıksa diyor, iCloud Drive'ın içinde mWeb Document diye bir klasör oluşturacak. Onun içinde de Library diye bir klasör oluşturacak ve sizin belgelerinizi onun içine saklayacakmış. Burada bunu söylüyor.
Change Library Location, üç nokta.
Buradan bu yolu değiştirebiliyorsunuz.
Campaign file Windows seven six F five seventy-four six zero forty-one B one C four C zero C one hundred twenty. Backslash messy.
Buradan bu yolu değiştiriyorsunuz ama değiştiremiyorsunuz. Çünkü Mac kullanamıyorsunuz şu anda.
How to use mWeb for Mac Library, üç nokta.
Buradan e, mWeb e, kitaplığını Mac'te nasıl kullanabilirim diye sormuş.
Quick Note, başlık.
Evet, hızlı not diye bir şey var arkadaşlar. Siz uygulamayı açar açmaz önünüzde e, alttaki düğmelerden bir tanesi e, Quick Note olacak eğer bunu açarsanız. Bu da hızlıca o günün tarihini ve saatini başlık seviyesi bir olarak ayarlayıp sizi iki tane boş satır verip imlecinizi oraya konumlandıran bir e, Markdown belgesi oluşturuyor. Her gün bir şeyler yazan insanlar için gayet kullanışlı bir şey. E, ben bunu kullanmıyorum ama.
Enable Quick Note, anahtar düğme, açık.
Açık olduğuna bakmayın, size göstermek için açtım. Ben bunu normalde kullanmıyorum.
New Note, Every Day New Note, düğme.
Burada her güne bir not mu, üç güne bir not mu, bir haftaya bir not mu, bir aya bir not mu gibi e, seçenekler var. E, bunu eğer bir haftaya bir not yaparsanız, yanlış hatırlamıyorsam e, her quick note dediğinizde e, sizin yazdığınız en son belgenin sonuna o günün tarihini başlık atıp yeni, hani her bir günü bir belgeye bir başlık olarak atıyor. Hani bunlar günlük yazanlar için kullanışlı olabilir vesaire. Hani bir şekilde e, ihtiyacınız varsa kullanabilirsiniz. Ben kullanmıyorum çünkü ihtiyacım yok. O yüzden ben bu arkadaşı gözlerinizin önünde kapatıyorum.
Enable Quick Note, anahtar düğme, açık, kapalı.
New note. Every day new note. Quick note location. On device. H çizgi H çizgi note.
E, benim e, cihaz hafızasında not diye bir klasör oluşturmuşum Mac Library'nin içinde. E, onun içinde duruyor. E, mWeb Library'nin içinde duruyor.
Change quick note location. üç nokta.
Evet, burada yolunu değiştirebiliyorsunuz.
How to use quick note. üç nokta.
E, hızlı notlar nasıl kullanılır diye burada bir yardım makalesi var.
Themes. Başlık.
Evet, temaları geçiyorum arkadaşlar.
Font. Apple System Font.
Görsel temalar, işte
Düğme. Font size. on yedi. Decrement. Düğme. Increment. Line spacing. üç.
font size, satır boş, satır aralığı, işte e, editörün tam ekran olması, anahtar düğme açık diyor.
Decrement. Düğme. Increment. Düğme. Edit full screen. Anahtar düğme. Açık. Edit theme. Yosemite. Düğme.
E, editörün teması, karanlık tema, görüntüleme teması.
Edit dark theme. Small. Düğme. Preview theme. Nuevo Soplex. Düğme. New preview theme. üç nokta. Edit preview theme. üç. Markdown. Baş. Translate new lines küçüktür B R büyüktür tabs.
Evet.
Anahtar düğme. Açık. Translate new lines küçüktür B R büyüktür tabs. Anahtar düğme. Açık.
Arkadaşlar klavyenin sağ üstünde, sağ en altından geç düğmesine bastığınızda bir alt satıra geçtiğinizde bunu B R olarak kabul etsin. E, anahtar düğme açık diyor. Eğer paragraf oluşturmak istiyorsanız iki boşluk vereceksiniz. Tek bir e, boşluk satır verirseniz bu alt satıra geçtiğiniz anlamına geliyor. Gayet kullanışlı bir özellik.
Enable to Table of Contents. Anahtar düğme. Açık.
Bana e, dün web sitemden özel olarak e, ulaşan bir arkadaşımız vardı. Dedi ki e, ben dedi e, içindekiler tablosu oluşturabiliyor muyum diye sormuştu bana. E, web sitemdeki benimle yazışım bağlantısından. Ben de e, hani aslında bu videoyu onun için çekiyorum temelde. E, onun istediği için çekiyorum. Bu anahtar düğmeyi açık hale getireceğiz ki istediğimiz yere içindekiler tablosunu e, yerleştirebilelim.
Enable MathJax. Latex. Anahtar düğme. Açık.
Arkadaşlar MathJax ya da LaTeX kullanmak istiyorsanız, yani matematik denklemleri yazabiliyorsanız burada onu da işaretliyorsunuz ki yüzde yüzde işaretleri arasına matematik formüllerinizi MathJax ya da LaTeX formatında yazabiliyorsunuz. Ben bu konuda e, bilgisi olan arkadaşların gerçekten bana ulaşmasını istiyorum. Çünkü matematik formülleri gerçekten ekran okuyucularla çok erişilebilir bir hale geliyor. Bunun bu şekilde yazıldı, yazıldığı zaman.
Smart Pumps. Don't enable if use latex. Anahtar düğme. Kapalı.
Bunlar LaTeX ayarları.
Enable code block line number. Anahtar düğme. Kapalı.
Eğer kod blokları yazacaksanız, yani web sayfanızdaki yazınızda örnek e, kodlar paylaşacaksanız satır numaraları gösterilsin mi gösterilmesin mi e, kısmını işaretliyorsunuz buradan. Kapalı şu an bu.
Enable autolink. Anahtar düğme. Açık.
Autolink, eğer direkt H T T P linkini yapıştırırsanız bunun ekran okuyucu tarafından ya da e, Mark mWeb tarafından link olarak ayarlanıp ayarlanmayacağını ayarlıyorsunuz. Eğer bunu yapmazsanız o link dönüştürülmüyor. Düz metin olarak ekranda gözüküyor.
Render img tab to file. Anahtar düğme. Kapalı.
Ee, eğer resim eklerseniz, I M G tagıyla bir resim eklerseniz bunu figure tagına dönüştürsün mü? Hani bilmem ne şekil, bilmem ne şekil sonu diyor ya JAWS'ta bilgisayarda. İşte logo şekil, logo grafik, logo şekil sonu falan. Ona dönüştürülsün mü diyor. Hayır.
Publishing. Başlık.
Paylaşım seçeneklerimiz var.
Inside Publishing Service. Düğme.
Paylaşım e, servisi ekleyebiliyorsunuz. Bakın burada neler var. Onları gösterelim.
Publish Services. WordPress nokta org. Düğme.
WordPress'e ekleyebiliyorsunuz. Yazdığınız yazılar otomatik olarak WordPress'te blog olarak yayınlanabiliyor.
Meta Blog App'ı. Düğme.
E, MetaWeb,
wordpress nokta com. Düğme. The Post. Düğme. Evernote. Düğme. Blogger.
Evernote, Blogger, Medium, bakın söylemiştim, Tumblr, Wiznode.
Düğme. Medium. Düğme. Tumblr. Düğme. Wisnot. Is. Cene. Düğme. Matrix. Spy nokta com. Düğme. Yükle. Düğme. Cancer. Düğme. Cancer. Düğme.
Evet, cancel diyelim. Burada bu servisler var arkadaşlar.
Settings. Add upload service. When you insert image in external markdown. Add images upload. Başlık. Add publishing service.
Evet.
Images upload. Başlık.
Resim yükleme.
Insert add upload service. Düğme.
Ee, insert e, image upload service, yani eğer e, belgelerinizde resimlerle çalışıyorsanız mWeb sizin için resimlerinizi imgur nokta com gibi ekleyeceğiniz herhangi bir servise upload edip onun linkini e, resim linki olarak yerleştirebiliyor. Hani bunu isterseniz bir kişiyle paylaştığınızda e, resmiyle, resmi de göndermek zorunda kalmadan o resim paylaşım sitelerinden resminizi görüntülettirebiliyorsunuz.
Add upload service.
Evet, resim yükleme servisi ekliyorsunuz.
When you insert image in external Markdown document, mWeb will auto upload image to first images upload service. Support. Başlık. Help ve document.
Destek var.
üç nokta.
Yardım ve dokümantasyon.
Feedback.
Geri bildirim hakkında diyor.
About. Başlık. Special thanks.
Ee, özel teşekkürler.
mWeb for iOS version üç, iki, iki bin beş yüz altmış dokuz. mWeb for iOS version üç, iki, iki.
mWeb ve iOS üç iki iki diyor. Şimdi buradan done diyelim arkadaşlar.
Done. Düğme.
Ve sağ üstten done dedim.
Toolbar settings. Düğme.
Ee, şu anda toolbar setting diyor.
Belki ayarlar.
Bakın arkadaşlar, şimdi önümde e, iki başlık var.
Favorite. Recent. Başlık. Search. Arama alanı.
Recent başlık ve favor-, favorites başlık var.
Recent. Başlık. Favorites. Başlık.
Recent son çalıştığınız belgeleri görüyorsunuz. E, Favorites'te de o yıldız butonu vardı. O yıldızladığınız, e, belgeleri görüyorsunuz. Şimdi ekranın sol altında
Toolbar home. Düğme. Belki ev. Belki ev.
Home dediği, buraya bastığınızda arkadaşlar burası
Toolbar home. Belki ev. Recent. Search. Home. Başlık. Search. Ara. Recent. Başlık.
bu sayfa, toolbar home dediği yer. Yani başlık, e, son belgeler ve favorilerinizin olduğu kısım.
Toolbar all files. Düğme.
Toolbar all files'ta, yani bütün dosyalar, buraya tıkladığınızda arkadaşlar önünüze klasör dizinleri geliyor.
Home. Geri düğmesi. Kurgularım iki. Düğme. Not sıfır. Düğme.
Bakın kurgularım iki ve not sıfır diyor.
Eylemler var.
Benim iki tane burada çalıştığım belgeler var.
Not sıfır. Düğme. Toolbar info. Düğme. Belki not sıfır.
Ee,
Toolbar info. Düğme. Not. Toolbar kurgularım iki. Düğme. Eylemler var.
kurgularım iki. Ben bazen öykü kurguladığım zaman e, Markdown'la yazmayı tercih ediyorum. Artık her şeyimi Markdown'la yazıyorum. Bir hastalığa dönüşmüş durumda bu bende. Çünkü inanılmaz kolay. Bir önceki videolardan da biliyorsunuzdur zaten. Ee, öykü kurgularımı Markdown'da burada toparlıyorum. Kendime klasör oluşturdum.
Toolbar not sıfır. Düğme. Toolbar info.
Ee, notlarımda da yani üzerine çalıştığım belgeler varsa e, onlarla çalışıyorum.
Düğme. Not sıfır. Düğme. Eylemler var.
Sağ üstten bu arada arkadaşlar bakın burada
Ses kaydı. Home. Geri düğmesi. Cloud Documents. Başlık. Edit. Düğme. Search.
edit deyip
Arama alanı. Documents on device. Başlık. Kurgularım iki. Düğme.
bunların e, tümünü seçip silme işlemlerini yapabiliyorsunuz.
Eylemler var.
Şimdi bu klasörlerin içine ben bir gireceğim.
Kurgularım. Documents on device.
E, kurgularımı boş vereceğim.
Kur, not sıfır. Düğme.
Notlara, nota gireceğim.
Eylemler var. M search. Arama alanı.
Şimdi arkadaşlar burada en alttaki ana ekran düğmesi hizasındaki araç çubuklarında bazı değişiklikler oluyor. Soldakine bakalım.
Toolbar home. Düğme. Belki ev.
Bu ana sayfa, bunu biliyorsunuz.
Belki ev. Toolbar folder edit. Düğme.
Buradan folder add, klasör ekle.
Eylemler var. Toolbar star. Düğme. Toolbar toolbar edit. Düğme. Belki ekle.
Bakın.
Belki toolbar folder edit. Düğme.
Toolbar folder add, klasör ekle.
Toolbar edit. Düğme. Belki ekle.
Toolbar add, yeni bir Markdown belgesi oluştur.
Toolbar sort. Düğme.
Sort, şuna göre sırala.
Toolbar star. Düğme. Belki yıldız.
Ee, yıldız ekle.
Toolbar open file. Düğme.
Open file yani dosya aç. Ee, başka bir Markdown belgesi göstermek istiyorsanız.
Toolbar hide side menu. Düğme. Belki geri.
Hide side menü şu an önünüzde açık olan menüyü kapatıyor. Hani open e, side menü diye bir şey açmıştık ya az önce en başında. Onu kapatıyor. Şimdi ben burada bir tane toolbar add deyip
Toolbar show. Düğme. Toolbar add. Düğme. Belki ekle. Belki ekle.
buradan yeni bir Markdown belgesi açayım.
Uyarı. Metin alanı.
Şimdi ben buna bastığımda arkadaşlar bakın buraya şu anın tarihini belge ismi olarak veriyor.
Düzenleniyor. iki bin yirmi sıfır altı yirmi altı seçilen. Karakter modu. Eylemler var. Seçim silindi.
Ben ekrandan braille girişiyle bunu sildim. Bunu deneme yazıyorum.
D.
Ee,
E. M. Boşluk. M. E. N. Tırnak içi D.
deneme. Tamamdır.
Deneme.
Şimdi ben bunu iki parmağımı çekerek kaydedeyim.
Boşluk. Düşey. Metin alanı düzenleniyor.
Evet.
Ekleme noktası başta.
Şu an arkadaşlar belgem açıldı. Ee, şu andan itibaren yazacağım her şey Markdown formatında olmak zorunda. Şu ekranı tekrar göstereyim. Bakın sol en altta Toolbar Show Hide Side Menu diyor.
Toolbar show metin alanı düzenleniyor. Toolbar show hide side menu. Düğme. Belki menü. Belki menü.
Yani az önce açtığımız menü. Bakın burada artık bir değişiklik var. Bunun yanında
Metin alanı düzenleniyor. Karakter deneme M D başlık.
bakın deneme M D başlık diyor. Şu an belge açık olduğu için artık başlığı da gözüküyor. Sağda Toolbar A diyor.
Toolbar A düğme.
Burada yani font size'ını bilmem nesini belirleyebiliyorsunuz.
Metin alanı düzenleniyor.
Ee, orta komple klavye ee, ve klavyenin sol üstünde arkadaşlar Q harfinin üstünde Mark All'la başlayan bir e, düğme dizisi var.
Karakter modu. Ekleme noktası başta. Büyük düğüm. Horizontal scroll bar, mark all, düğme, metin alanı, düz, mark all, düğme.
Mark All dediği arkadaşlar ilk düğme. Bu Markdown klavyesi denen bir klavye var e, burada. Onu göstereceğim birazdan. Onu açacak. Yürüyelim.
Mark left, düğme, belki, geri.
Left,
Mark right, düğme, belki, sağ ok.
right yani bu girintiyi arttır, girintiyi azalt gibi bir şey.
Mark inside photo, düğme, belki, kamera.
Resim ekle.
Mark list, düğme, belki, menü.
Unlist yani madde işaretli liste.
Mark all list, düğme, belki, menü.
All list yani madde işaret numaralı liste.
Mark all list, düğme, belki, mark task, düğme, belki, onay işareti.
Task onay işaretli liste. Onay kutusu işaretli işaretli değil gibi listeler var Markdown'la. G, e, G F M, Github Flavored Markdown e, modunda.
Mark L bir, düğme. Mark L iki, düğme.
H bir başlık seviyesi iki, başlık seviyesi bir, başlık seviyesi üç işte.
Mark L üç, düğme. Mark bold, düğme.
Bold yani koyu, italik, e, del e, vurgulu,
Mark I, düğme. Mark der, düğme. Mark underline, düğme.
altı çizili, link ekleyebiliyorsunuz.
Mark link, düğme. Mark image, düğme.
Image, attachment yani dosya iliştirebiliyorsunuz.
Mark attachment, düğme.
Seçtiğiniz bir dosyayı bu klasöre alıyor ve onun bağlantısını ekliyor.
Mark quote, düğme.
Quote alıntı bloğu yapabiliyorsunuz.
Mark code, düğme.
Kod ekleyebiliyorsunuz.
Mark code block, düğme.
Kod bloğu ekleyebiliyorsunuz. Birkaç satırlı kod.
Mark table, düğme.
Tablo ekleyebiliyorsunuz.
Mark R, düğme.
E, ya düşey satır ekleyebiliyorsunuz. Yani ayırıcı.
Mark indent. Düğme.
E, girintiyi arttırıp girintiyi azaltabiliyorsunuz.
Mark indent. Düğme. Mark undo. Düğme.
Geri alabiliyorsunuz.
Mark Lego. Düğme. Belki. Mark search. Düğme. Belki. Mark preview. Düğme.
E, search preview.
Mark date. Düğme. Belki. Takvim.
Tarih ekleyebiliyorsunuz.
Mark L dört. Düğme.
Başlık seviyesi H altı.
Mark L beş. Düğme. Mark L altı. Düğme.
Bunlar başlıklar.
Mark W. Düğme.
Head ekleyebiliyorsunuz.
Mark star. Düğme.
Yıldız.
Mark H bir. Düğme.
Bunlar da karakterler arkadaşlar. Bunları tek tek gezmeye gerek yok.
Page bir of beş.
Şimdi arkadaşlar bu klavyede Ü harfinin üstünde
Ünye. Mark I P keyboard metin alanı. Düzenleniyor. Mark I P keyboard hide. Düğme.
Mark iPad Keyboard Hide diye bir şey var. Bu klavyeyi kapatmanızı yarıyor. Bu klavyeyi gizledikten sonra arkadaşlar bakın burada Toolbar List dediği bir şey var.
Mark I P keyboard hide. Metin alanı. Metin alanı. Toolbar star. Toolbar, toolbar, toolbar list. Düğme. Belki. Menü. Belki. Menü.
Ee, buna bastığınız zaman örnek veriyorum.
Mail. Words. sıfır characters. sıfır. Başlık.
Bakın Word sıfır, Character sıfır diyor.
Toolbar star. Düğme. Belki. Toolbar preview. Düğme. Dis.
Bakın şurayı bir inceleyelim biz.
Words. sıfır characters. sıfır. Toolbar star. Toolbar preview. Toolbar ed. Düğme. Ş. Düğme. Ş. Düğme. Dismiss pop-up.
Dismiss pop-up diyor arkadaşlar. Burada şu anda gözükmeyen bir şeyler var. O da şu. Eğer belgenize başlık seviyesi birler, başlık seviyesi ikiler eklerseniz burada içindekiler tablosuymuş gibi aralarında gezim sağlayabiliyorsunuz.
Toolbar show hide menü. Düğme. Belki. Menü.
Şimdi biz e, bu belgenin kullanımını gösterelim.
Metin alanı.
Şöyle yapalım. Bu metin alanını açalım. Size
Metin alanı. Düzenleniyor. Ekleme noktası başta.
burada göstermek istediğim şey şu. Q harfinin üstünde bir tane buton var.
Horizontal scroll bar. beş pages. I W. Horizontal mark. Metin alanı. Düzen. Mark all. Düğme.
Mark All diyor. Buna basarsanız buradaki harf klavyesi gidiyor ee, ve önünüze şöyle bir şey geliyor.
Mark to keyboard. Mark bold. Mark list. Düğme. Belki.
Bakın Q harfi yerinde bunlar var.
Menü. Belki. Menü. Mark L bir. Mark L iki. Düğme. Mark L üç. Düğme. Mark L dört. Mark L beş. Mark L altı. Düğme.
Burada klavyede bunlar yerleşiyor.
Mark, Mark, Mark L bir. Düğme.
Örneğin H bire çift tıkladığınızda bir tane kare koyuyor, bir boşluk bırakıyor ve sizin imlecinizi ayarlıyor.
Mark L bir. Geç.
Önünüze de normal klavyeyi götürüyor. Şimdi buraya yazalım.
Ekrandan yön kilitli, yatay, ekran karşıda modu, alt numara işareti de. Deneme.
Deneme başlığı diyelim. İki tane alta geçelim.
Başlığı.
Şimdi ee, burada içindekiler
Burada. İçindekiler.
tablosunu
Tablosunu.
göstereceğiz. İki nokta üst üste diyelim.
Göstereceğiz.
Şimdi arkadaşlar burada iki satır boş bırakalım.
Düşey.
Ve ekrandan Braille girişinden çıkalım. Şimdi arkadaşlar ekrandan Braille girişiyle yazamadığımız bazı karakterlere ihtiyacımız olacak. Sol alttan e, sayılara tıklayalım.
Sayılar. dört. Semboller. Harfler.
Ve harflerin üzerindeki sembollere dokunalım.
Semboller. Eylemler var.
Ve burada sol köşeli ayraç bir de sağ köşeli ayraç koyalım.
Sol köşeli ayraç. Sağ köşeli ayraç. Sağ köşeli ayraç.
Şimdi
Sol köşeli ayraç. Yeni satır.
Yani yeni satır, yeni satır, sol köşeli ayraç, sağ köşeli ayraç oldu.
Yeni satır. Sol köşeli ayraç. Sağ köşeli ayraç. Sağ köşeli ayraç.
Bu sol köşeli ayraç ve sağ köşeli ayraç arasına küçük harflerle T O C yazacağım arkadaşlar.
Ekrandan braille gir. Yön kilitli. Yatay. Ekran karşıda modu. Altı noktalı. Düşey.
Yani e, olayımız şu olacak.
Sol köşeli ayraç. Yeni satır. Yeni satır. Sol köşeli ayraç. T. Tokat. O. C. Ceyhan. Sağ köşeli ayraç.
Bu olacak ve klavyeden iki satır aşağı geçeceğim ben.
Geç. Geç.
Şimdi arkadaşlar başlık seviyesi iki eklemek istiyorum ben burada.
Mark horizontal scroll bar. beş pages. Yüzde. Mark O. Boş satır. Mark L bir. Horizontal scroll bar. Mark L iki. Mark I P keyboard hayır. Düğme.
Bakın. Mark ikiyi bulalım buradan.
Mark L iki. Boş satır.
Ya da uğraşmayayım, ekrandan bir el girişiyle yapayım ben en iyisi.
Sil. Geç. Ekrandan braille girişi. Yön kilitli. Yatay. Ekran karşıda modu.
Ee, üç, dört, beş, altı yapayım iki tane.
Altı noktalı.
Kare kare boşluk. Bu alt başlıktır.
Alt.
İki tane boş satıra geçelim.
Başlıktır.
Ee, yine kare kare yapalım. Bu aynı hizadaki bir başlıktır.
Aynı hizadaki bir.
İki tane alt satıra geçelim. Bu sefer üç tane kare koyalım ki başlık seviyesi üç olsun.
Başlıktır.
Bu ikinci başlığın alt başlığıdır yazalım.
İkinci. Başlığın. Alt.
Ve bu bitsin.
Başlığıdır.
Şimdi arkadaşlar şuradan sağ e, üstte klavyeden Ü,
Düşey. üç numara işaret. Mark I P keyboard hayır. Düğme. üç numara işareti. Mark YouTube.
Ü harfinin üstünde iPad, iPad Keyboard Hide diyelim.
Ünye. Mark I P keyboard hayır. Düğme. Mark I P keyboard hayır.
Ve ana ekran düğmesinin, sus artık.
Numara işareti deneme başlığı. Yeni satır. Burada içindekiler tablosunu göstereceğiz. Tol.
Ana ekran düğmesinin hemen üstünde
Toolbar preview. Düğme.
Preview düğmesine bastığımız anda bizim ekranımız arkadaşlar bakın neye dönüştü.
Toolbar preview. Toolbar show hide deneme. Düğme. Deneme. M D. Başlık. Toolbar A. Düğme. Deneme başlığı. Başlık düzeyi bir. Burada içindekiler tablosunu göstereceğiz.
Bakın buradan sonrası ne kadar değişik oldu.
Deneme başlığı. Sayfa içi bağlantı. Liste başlangıcı. Liste bitişi. Beyaz madde işareti. Liste başlangıcı. Bu alt başlıktır. Sayfa içi bağlantı. Bu aynı hizadaki bir başlıktır. Sayfa içi bağlantı. Liste bitişi. Siyah kare. Liste başlangıcı. Bu ikinci başlığın alt başlığıdır. Sayfa içi bağlantı. Bu alt başlıktır.
Bakın bunlar bitti.
Başlık düzeyi iki. Bu aynı hizadaki bir başlıktır. Başlık düzeyi iki. Bu ikinci başlığın alt başlığıdır. Başlık düzeyi üç.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar içindekiler tablosunu bu şekilde oluşturup belgelerinizi efektif bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Bu ee, T O C tagını koyduğunuz yerden önceki başlık seviyeleri de e, dahil edilir. Bunu başlıklarınız başlamadan belgenizin en üstüne koyarsanız daha güzel bir görünüm elde edersiniz. E, benden size kocaman bir tavsiye. Şimdi arkadaşlar bu yazdığımız yazıyı sağ en altta
Ş. Düğme.
share düğmesi var. Buna bir basalım.
Export to. Başlık.
Bakın export to, yani şuraya çıkar diyor.
Copy H T M L.
H T M L e, kopyala diyor.
Export to Markdown.
Markdown olarak dışa aktar diyor.
Export to H T M L.
Export to H T M L diyor.
Export to Image.
Export to image diyor. Bu yazdığınız belgeyi resim olarak alabiliyorsunuz. En güzel özelliklerinden bir tanesi bu. Ben yazdığım yazıları resim olarak paylaşmak istiyorum diyen arkadaşlar için de e, bu çok kullanışlı bir şey.
Export to P D F.
P D F olarak dökebiliyorsunuz.
Share document üç nokta.
Doküman olarak paylaşabiliyorsunuz. M D belgesi olarak.
Publishing. Başlık.
Paylaşım kısmı.
To publish to WordPress, Evernote, Blogger or Medium, please go to settings and the respective service in a publishing service.
Evet, buradan diyorum WordPress, Medium gibi bir yerlere paylaşmak istiyorsanız ayarlardan bunları ayarlayınız diyor. Şimdi biz en üstteki seçeneği kullanalım.
Export to. Başlık. Copy H T M L.
Copy H T M L diyelim ve buna basalım.
Uyarı. Toolbar show hide menü. Düğme. Belki. Menü.
Ee, uyarı şu arkadaşlar. H T M L successfully copied diyor. Yani H T M L successfully copied diyor. Ee, bunu H T M L'e kopyaladık. Şimdi bunu gidelim bir kendimize örnek olarak mail atalım.
Mail. Sayfa üç çizgi on bir. Outlook. dört yeni öğe. Outlook. Menü.
Ee, oluştur diyelim.
borfirbora nokta com. Oluştur. Düğme. Bir kişiden bahs kime? Metin alanı. Düzenleniyor. Karakter modu. Ekleme noktası sonda.
Şuraya
B. Bolu. Aşağı. I. Isparta. O. O. Aşağıdaki T. Tokat. L. Rize. Aşağıdaki kime alanında önerilen dört kişi görüntüleniyor. Shift. A. Adana. Aşağıdaki kime alanında önerilen dört. Atmaca Borali Fırlangeç. Borak Seti. Atmaca Borali Fırlan. Bora Fırlan. Bora Fırlangeç işareti Gmail. Jo. Bora Fırlangeç işareti Gmail. Bora Fırlangeç. Bora Fırlangeç işareti mail nokta com. Düğme.
bunu seçelim.
Bora. Bora Fırlangeç eklendi. Kime? Kime? Metin alanı. Düzenle. Bir çizgi gizli.
Şimdi konuya da arkadaşlar
Konu. Metin alanı. Ekleme noktası sonda. Ekrandan braille girişi. Yön kilitli. Yatay. Ekran karşıda modu. Altı noktalı. Deneme.
deneme postası diyelim.
Düşey.
Ve şuradan sağ alttan geç diyelim.
Geç. Geç.
Ee, burada bir şey yapacağım. Benim ee, buradaki şeyim e, tümünü seç deyip sileceğim.
E, ses yüksekliği. Yanlış yazılmış sözcükler. Düzenle. Yapıştır. Tümünü seç. Seç. Tümünü seç. Bora Fırlangeç sosyal. Sil.
Buradaki imzamı kaldıracağım çünkü arkadaşlar.
Bora Fırlangeç. Paylaş. Menü öğesi. Gönder. Düğme.
İmzamı kaldırmam gerekiyor.
Geç.
Ee, o çünkü nereye yapıştıracağı bazen belli olmuyor.
Ekrandan braille gir. Yön. Düşey. Yanlış yazılmış sözcükler.
Şu anda onunla uğraşmak istemiyorum.
Düzenle. Yapıştır.
Buraya yapıştır diyelim.
Deneme başlığı burada içindekiler tablosunu göstereceğiz. Deneme başlığı bu alt başlıktır. Bu aynı hizadaki bir başlıktır. Bu ikinci başlığın alt başlığıdır. Bu alt başlıktır. Bu aynı hizadaki bir başlıktır. Bu ikinci başlığın alt başlığıdır.
Bakın şu e-postayı size işte kendime bir göndereyim.
Gönder. Gönder. Düğme. Bitti. Menü. borfirbora nokta com. Google. Düğme.
Bakın şuradan bilgi et borfirbora nokta com'dan çıkalım.
Menü. borfirbora nokta com. Google. Düğme.
Şuradan gidelim. Bora Fırlangeç'in, evet, okunmamış ileti diyor.
Bora Fırlangeç. Okunmamış ileti. Düğme. Seçilen. Menü. Bora Fırlangeç.
Buradan gidelim.
Google. Okunmamış. Çağrı Artan. L. Engelsiz iPhone WhatsApp Web. on dört. elli üç. Yakın zamanda gelen güncellemeyle ara. Okunmamış. Okunmamış. Mehmet Çetin. Okuma. Okunmamış. Çağrı Artan. L. Engelsiz. Okunmamış. Aykut Yılmaz. L. Engelsiz iPhone posta kutusu yenileniyor. Posta kutusu güncel.
Kendime mail düşmemiş. Niye düşmemiş ona bakalım.
Okunmamış. Bora Fırlangeç. Deneme postası.
Ha.
on dört. elli beş.
Evet.
Seçilen. Deneme postası.
Arkadaşlar mail düşmüş. Bakalım içeriği gerçekten bizim Markdown'da yazdığımız gibi içindekiler tablosunda koymuş mu?
Okunmamış. Siz. İleti eylemleri. Düğme. Deneme başlığı. Başlık düzeyi bir. Burada içindekiler tablosunu göstereceğiz. Deneme başlığı. Bağlantı. Liste başlangıcı. Liste bitişi. Beyaz madde işareti. Liste başlangıcı. Bu alt başlıktır. Bağlantı. Bu aynı hizadaki bir başlıktır. Bağlantı. Liste bitişi. Siyah kare. Liste başlangıcı. Bu ikinci başlığın alt başlığıdır. Bağlantı. Liste bitişi. Bu alt başlıktır. Başlık düzeyi iki.
Bakın istediğimiz
Bu aynı hizadaki bir başlıktır. Başlık düzey iki. Bu ikinci başlığın alt başlığıdır. Yanıt seçenekleri. Düğme.
istediğimiz olmuş arkadaşlar.
Okunmamış. Borafırla. Ana. Outlook. beş yeni öğe. Ekran kilitli.
Ee, bu şekilde arkadaşlar sizler de mWeb uygulamasını kullanarak Markdown'la güzel işler çıkarabilirsiniz. Bu konuda sorularınız varsa ee, videonun yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ya da borfirbora nokta com web sayfasındaki benimle yazışın bağlantısına tıklayarak e, benimle canlı olarak e, sorularınızı paylaşabilir ve benim yanıtlarımdan yararlanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.